Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ontoloji, varlık felsefesi ya da varlık biliminden bahsedeceğiz. Temel sorunu varlık olan felsefi disiplin. Aristoteles'e göre ontoloji varlığın mahiyetinin, niteliğinin bilimidir veya varlıkların özsel incelenmesidir. Ontoloji, hangi varlık kategorilerinin daha temel olduğunu belirlemekle uğraşır ve bu kategorilerdeki hangilerinin var olduğunun söylenebileceğini sorar. Varlık bir nesne ya da başka tekil bir şey değildir. Nesneler var olan cisimlerden oluşur. Örneğin ağaçlar, masalar, evler vesaire. Oysa varlık bir nesne değildir. Nesneler var olanlardır. Fakat bütün nesneleri kendinde tutan varlık bir nesne değildir. Gerçek varlığın ortaya çıkmasında varlığı varlık yapan nedir? Var olanı da var olan yapan nedir? Sorularına Heidegger yanıtı zaman olmuştur. Var olan zamansal olandır. Varlıkla iç içe olup onu aydınlatan ve onu varlık olarak varlık yapan hep zamandır. Varlığı varlık yapan zaman metafizik anlamdaki varlığı değil ama hakikat alanındaki varlığı açıklar. Heidegger göre ontolojik araştırma sayesinde varlığın iki anlamını da bilmek mümkündür. Fakat böyle bir varlığın zaman olmaksızın var olamayacağını kabul etmek gerekir. O halde varlığın zaman olduğu düşünülebilir. Değişik filozoflar temel varlık kategorileri için değişik listeler yapmışlardır. Ontolojinin temel sorunlarından biri temel varlık kategorileri nelerdir sorusudur. Bilgi kuramı, varlık nedir, varoluş nedir, fiziksel nesneler nedir, bir nesne ne zaman yok olur, ne zaman değişir, varoluş bir özellik midir, doğru nedir, varlığı gerçek ve edimsel yapan nedir gibi sorular. Bilim açısından varlık. Bilimler varlığı bir gerçeklik olarak ele alır. Varlık alanında her durumu nedensellik ilişkisi içinde değerlendirir. Varlıkla ilgili açıklayıcı ilkeleri, bilimsel kuram ve yasaları bulmaya çalışır. Bilim bu tavrıyla doğayı ve varlığı anlamlandırmaya ve açıklamaya çalışır. Felsefe açısından varlık. Felsefe varlığın olup olmadığı, bilinip bilinemeyeceği gibi sorularla uğraşıp bunları kendi içinde tutarlı ve çelişkisiz olma şartıyla cevaplar. Felsefe varlık problemlerini bir yöntem dahilinde değil de saf düşünme ve akıl yoluyla cevaplamaya çalışır. Felsefe varlığı bütün olarak kabul eder ve buna göre çalışmalarını yapar. Felsefede varlık sorunu evreni açıklama çabalarıyla başlamıştır.
Varlığın gerçekte bulunmadığını savunan görüşler varlık üzerine gerçeklik, gerçek dışılık şeklinde bir ayrım yapmayı reddetmiş ve varlıklar hakkında nesnel bir kabul yapılamayacağı için gerçekliğinin belirlenemeyeceğini dile getirmişlerdir. Nihilizm varlığın var olduğu görünüşünü ve yapılan sınıflandırmaları reddetmiştir. Antik Çin'de ortaya çıkan Taoizm varlığın kabul edildiği haliyle bulunmadığını savunmaktadır. Tao öğretisi dışındaki her şey bu görüş tarafından gerçek dışı olarak değerlendirilmektedir. Varlığın oluş halinde olduğu görüşü her şeyin sürekli değiştiğini, hiçbir şeyin eskisi gibi kalmadığını ve varlığın durağan olmayıp oluş süreci içerisinde bulunduğunu savunmaktadır. Herakleitos bu görüşü aynı derede iki kere yıkanılmaz sözüyle örneklendirmiştir. Varlığın idea halinde olduğunu savunan idealizm, nesnelerin ve gerçeklik alanının düşünceye bağlı olarak geliştiğini öne sürmektedir. Platon gerçekliği idealar dünyası ve görüntüler dünyası olarak ikiye ayırmış, varlığın özünün idealar dünyasında olduğunu savunmuştur. Mağara benzetmesini geliştirmiştir. Aristoteles madde form kuramını ortaya koymuş ve Platon'un gerçekliğinin görüntüler dünyası dışında olduğunu düşüncesini eleştirmiştir. Farabi mümkün varlıkların zorunlu varlık olan Tanrı'dan meydana geldiğini savunarak dine dayalı bir idealizm anlayışı geliştirmiştir. Varlık, madde halinde olduğunu savunan materyalizm düşünceden bağımsız ve maddi etkileşimlere dayalı bir varlık anlayışı ortaya koymaktadır. Materyalizme göre akıl maddeye bağlı olarak çalışmaktadır. Mekanik materyalizm ve diyalektik materyalizm olarak kendi içerisinde ikiye ayrılmaktadır. Karl Marx ise varlığın düşünceden bağımsız olduğunu savunan materyalizm ve karşıtlarını birbirine dönüşmesi yoluyla değişimin meydana geldiğini öne süren diyalektiği bir araya getirerek diyalektik materyalizmi kurmuştur. Varlık hem idea hem madde. Varlığın hem idea hem de madde halinde olduğunu savunan dualizm, aklın düşünen ve maddenin yer kaplayan öz olduğunu öne sürmekle birlikte bu özleri birbirine indirgenemez olarak kabul etmektedir. Descartes'in çalışmaları bu görüşün temelini oluşturmuştur. Varlık fenomendir. Varlığı fenomen olarak kabul eden fenomenoloji, bilinç ve varlık arasında öze yönelmeye dayalı bir ilişki kurmaktadır. Paranteze alma yöntemiyle varlığın değerlendirilmesi gerektiğini savunmaktadır. Edmund Husserl'ın çalışmaları bu görüşün temelini oluşturmuştur.
Fenomenoloji varlığın özüne üç tür paranteze alma işleminin ardından ulaşabileceğini öne sürmektedir. Tarihsel paranteze alma, varlıklar pratik özellikleri ve çevrelerinde ayrılır. Varoluşla ilgili paranteze alma, varlıklar gerçekten olup olmadıkları sorusuna ayrılır. İdelerle ilgili paranteze alma, varlıklar zaman ve mekandan ayrılır. Burada ontoloji kavramını kısaca felsefi ve bilimsel açıdan açıklamaya çalıştık. Şimdilik buraya kadardı. Dinlediğin için teşekkür ederim. Kitaplarla kalın, bilim ile kalın, hoşça kalın.